Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Enes. Bugün sizlerle beraber <sighs> bugün ne mi yapacağız arkadaşlar? Bugün öyle bir şey yapacağız ki, bugün var ya öyle bir şey oyun oynayacağız ki, öyle var ya öyle bir dehşet oyun oynayacağız ki oyun oyun olmayacak. Yani arkadaşlar, yani şimdi bunu oynayacağım. Biliyorum. Biliyorsunuz ki Ben 10 oyununu zaten benten oyunu. Bunun bir ara çizgi filmi de vardı. Şimdi böyle gidiyorsunuz arkadaşlar. Aa, canavar mı lan bu? Ne bu? Bu ne oğlum? Bu ne lan? Arkadaşlar yorumlara yazın. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Yorumlara yazın, tamam. Şimdi arkadaşlar oyunu bilirsem şuna basınca ölüyor ve puan aldım değil mi? 200 puan aldım. Evet. Ha bir de Z'ye basınca şeye dönüşüyormuşum ben. Dur. Ha şöyle mesela ananı, bu ne lan? Oğlum panda oldum lan. Neyse tamam dur başka. Aa, pitbull var lan. Bir dakika. Aa, pitbull. Pitbull'a benziyor lan bu. Bunun bir ismi vardı. İsmini unuttum. Şu ateş topu, bunu biliyoruz aynen. Ateş atıyor değil mi? Evet. Yalnız öleceğim. Dur. Ha, şimdi bir de saatimizin ayarı var. Şimdi onu bu bölümü geçmeye çalışacağız. Şu bir dakika, şu atı öldüreyim. At mıdır nedir? Bunu öldüreyim. Evet burada. Oo bak paramızı. Aa, burada bir kart vardı. Kartı aldım. Sumo bir şey kartıydı galiba. Bilmiyorum da. Yazın yorumlara yazın. Ben fazla hatırlayamıyorum. Çünkü eskiden çok oynardım bu oyunu. Ondan sonra bir şey oldu, bıraktım. Ay, annem falan mı kızdı? Ne oldu ben de anlamadım. Evet burada da şeyler var. Lavlar var. Üzerlerinden atlıyoruz şu an. <laughs> Parkur yapıyoruz. Taklaya döndü olay. Neyse bu ne? Ha şey var. Kendini kaydetme şeyi var. Neyse söyleyemedim artık, onu siz söyleyin. Ha dur şuradan gidelim lan. Hatırlarsam şu an birinci bölümdeyiz. Bir de bunun kaçıncı bölümü? 10. bölümü? 5. bölümü ne var? Yani hiçbir bilgim yok. Şu sarmaşık adamla gideceğiz. Bir dakika. Evet yaz saatim biterse var ya harbi bir şey derim. Bak öyle bir şey derim ki saatin süresi bitmesin. Hadi. Hadi hızlı ol hadi. Lan öleceğim öleceğim, hızlı ol. Lan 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 lan, süre bitiyor süre bitiyor süre bitiyor. Güzel güzel güzel, en azından. Lan oğlum şu köpeği öldürelim ya. Köpek mi ne onun ismi? Ben de bilmiyorum ki. Ha yaratık bir tane. Şimdi saatimizin süresi tekrardan doldu. Atlayalım. Evet. Ateş adamla suyun üzerinden geçmeyecekmişiz. Ateş topuyla. Anladım. Burada yine bir şey var. Kaydetme şeyi var. Tamam güzel. Ya şu an güzel gidiyoruz. Evet. Müthişim müthiş. Oğlum ya harbiden benden Benten olsa yani yaparım yani. Biri gelse bana dese Benten filminde oynar mısın? Yalnız burada ölürüm, bir dakika. Burada mayınlar çıkıyor diye biliyorum. Evet değil mi? Aynen. Şimdi şeye dönüşelim. Çocuğa dönüşelim.
Bakın arkadaşlar, size tavsiye. Burada ne yapacağınızı anlatıyorum. Burada yapacağınız işlem şu. Saatinizin süresi bitmesin diye sadece köpeği kullanın, sonra çocuk olun. Bak şimdi mesela ileriyi bilmiyorum değil mi? Köpeği hop böyle hop, anladın mı? Kokuyu şey yapıyor köpek. Hangi mayının nerede olduğuna bakıyor. Yalnız öleceğim. Mayın patladı iki tane ayağımın altında. Gebermem lazımdı benim şu an ama. Yani oyun işte arkadaşlar yani. Abi bir tane daha kart bulduk. Oğlum bayağı kart buluyoruz lan. Şunu öldürelim. Öldür şunu. Oğlum ölsene. Tamam, burada ne yapacağız şimdi? Aa, bunu öldürecektik. Aynen dur. Bunu şimdi ateş topu baba öldürecek. Bunu böyle Allah Allah, geliyor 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 geliyor. Oğlum benten böyle değil lan. Dur. Saatimizin süresi bitmesin. Ya bu arkadaş şimdi arkadaşlar su atıyor. Böyle işsiz işsiz sular atıyor. Bu ne? Aa, çocukları gelecek değil mi? Aynen. Bak biliyorum ya, eskiden oynadım ya. Şimdi dur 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 dur. Lan buraya geri gelecek. Yok, gelmeyecek. Bir dakika. Tam bu bir atsın. Bir sefer daha atsın. Ben şimdi bunu ateş topuyla anasından hem de üstü babasından alacağım. Bir dakika. Çocukları gelecek. O tarafa geçecek diye biliyorum. Evet. Gel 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 gel. Saatin de süresi doldu. Şimdi bak. Hop. Gördün mü? Bak ananı. Oğlum. Hay senin. Lan git buradan. Öleceğim lan. Lan. Çocuğa dönüş çocuğa. Lan dur, oyuna bir şey oluyor. Oyuna bir şey oluyordu az önce. Lan yine bunun çocukları geldi ya. Üf. Kaç tane bir de. Bir dakika dur. Bunu ne yapabiliriz şimdi? Suyu at kanka sen. At çabuk at. At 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 at, attın mı? Tamam. Şimdi birden ateş topuna düşüp geber lan. Lan lan lan, çocukları geliyor. Bırak bırak bırak. İşi bırak, işi bırak. Lan ananı, öldüm lan. Neyse tekrardan güzel güzel iyi iyi. Tekrardan oynayabiliyoruz. Şimdi bir dakika, ateş topu. Dur, olma olma olma, kaç kaç kaç. Abi onun üzerindeyken öldüm. Neyse. Olabilir, tamam olabilir. Şimdi bir dakika. Oğlum bu niye su atıyor? Ben böyle bir şey görmedim hayatım boyunca ya. Tamam. Öl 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 öl. Çocukları gelecek. Çabuk çabuk çabuk. Üzeri çık, üzeri çık. Aferin benim aslan topuma. Aferin. Tamam güzel. Güzel bir hasar verdik şimdi. O hasarı bir değerlendirsin o. Şimdi bir dakika. Oğlum ben niye bu oyunu profesyonel oynuyorum ya? Sanki PUBG oynarmışım. Lan yan tarafa atıyorsun ha. Tamam. Güzel güzel güzel. Çocukları gelecek, çocukları gelecek. Çocuklarını öldürebiliyormuşum lan ben. Lan abicim niye geliyorsun ya? Ama bu canavar da. Abi bunun yavrusu mudur nedir? Bana öldürecek beni ya. Kafaya koy. Oğlum bu arada hangisi benim canım bilmiyorum. Aa, şu üstteki saatmiş. Tamam, saatin süresi. Şimdi şuna bir ateş topu at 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 at. Allah. Öldü mü lan? Aa, öldü. İşte Doktor Animo'nun değil mi? Tahminime göre öyle Doktor Animo var. Hayvanları böyle şey yapıyor. DNA'sıyla oynuyor. Böyle canavar yapıyor. Şimdi bunun ruhu bizi kovalayacak diye biliyorum değil mi? Aynen. Evet. Abi niye ben zekiyim bu kadar ya? Niye zekiyim ben anlamıyorum ki. Şimdi arkadaşlar evet.
Şu canavara kafa atasım geldi ya da yapmayacağım, üzerinden geçeceğim dedim. Ölüyordum amına. Şimdi hayvan bizi ruhu kovalayacak diye biliyorum. Değil mi? Abi niye burayı açtınız? Allah aşkına. Bunun üzerinden atla. Parkur yapıyoruz. Hop bir tane takla. Hadi bakayım. Bir tane daha takla. Hadi. Hadi taklacı. Yalnız adam geliyor ha. Şey geliyor. Ruhu geliyor. Çabuk olmam lazım yoksa abi ölme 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 ölme. Hadi yaparsın. Sen yaparsın. Hadi. Hadi güzel güzel güzel. Evet, suyun üzerinden de bir takla. Ön takla, evet. Tabii şaka bir yana. Atmıyor yani. Atsa bir de eğer parkur oyunu isterseniz onun videosunu da çekerim arkadaşlar. Çok eğlenceli olur. Yalnız ben buradan ölersem çok kötü bir şey derim. Kart var. Karta abi başlarım. Karta başlarım ya. Ölmeyelim de. Şimdi burada hemen şeye bir dönüşelim. Şuna gel. Evet güzel güzel güzel. Aslanım aslanım aslanım. Evet evet. Evet hızlı olalım, hızlı ol. Saat niye o kadar hızlı gidiyor? Oha. Saatin süresi gidiyor lan. Orada oyuna bakmam lazım yoksa öleceğim anasını satayım. İşte arabaya kadar koşmamız lazım. Babamız nereden çıktı? Şeyin bunun Benten'in dedesinin karavanına gitmemiz lazım. Ölme riskimiz olmasın. Abi ne lav geçti be. Hadi be adam ruhu bana yaklaştı ya. Bunların üzerinden geçeceğim. Hop güzel. Dur, pitbull alıp gideceğim ben. Har har pitbull. <laughs> Oğlum dalga geçiyoruz ya. Tamam dur. Bu dur dur dur. Şuraya kadar gelelim. Evet arkadaşlar, birinci bölümü geçiyoruz ve geçtik değil mi? Ne olacak şimdi? Ruhu gelecek, bir şey olacak değil mi? Aynen. Ne olacağını ben de bilmiyorum. Ha bak. Görüyor musun? İyilik kazanıyor. Doktor Animal'ın aldığımız şeyi onu geri küçülttük ve normal haline getirdik, söyleyemedim. Ve sumaka, evet ikinci level. Bu biraz bizi zorlayacak, evet. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi oyunun sonuna geldim. Birinci bölümün sonuna geldim. Eğer diğer videoları da istiyorsanız işte ikinci bölümün sonunu falan abi nasıl gidiyor nasıl falan derseniz onu da belki videosunu çekerim Benten'de. Bu arada arkadaşlar bu tür videoların devamı için abone olup like atmayı unutmayın. Aşağıya hangi oyunları istiyorsanız yazın. Videosunu çekmeye çalışırım. Bu arada GTA'yı falan çekmeye çalışıyorum. Yavaş yavaş toparlayacağım. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Görüşmek üzere.